Sevgili Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün yakın gelecek için niyetlendiğim bir fal kapattım sizlere. Sizler de niyetlerinizi tutun. Koç ve yükselen koçlar. Acaba size neler gelecek ona bakacağız. Ondan önce niyetlerimizi ettik. Bir defne tütsüsü yakarak başlamak istiyorum. Bu yeni seneye sizler için gelsin. Kötü enerjilerimiz gitsin. Yerine güzel olanlar gelsin. Pozitif olanlar gelsin. Defne tütsüsü arkadaşlar. Evimde ben sıkça bulunduruyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Negatif enerjileri yok ediyor. Kaygılanma durumlarınız varsa, depresif duygularınız varsa bunlara karşı aslında güçlü bir silah. Onu söyleyelim. Evet. Şimdi sizler de niyetlerinizi tuttuysanız açalım falınızı. Sizlere şöyle falınızı göstermek istiyorum. Aslında çok yoğun, tempolu bir dönem. Ve kalabalık bir dönem. İnsanlarla iç içeliğin artacak. Bir insan halkası çıkmış. Bunların ortasında kalmışsın. Yani bu insanlar çevrendeki kişiler. Bir konuyu evinde olabilir, iş yerinde gerçekleşen bir olayı sanki sonucunu sana kitlemişler gibi. Yani sanki sizi biraz suçlar gibiler. Hani sen bunu bugün böyle yapmasaydın sonucu bu şekilde gelmezdi, bugün bunları yaşamazdık diyor gibiler size. Veya siz evinizde olan bir insana, çocuklarınız olabilir veya yakın akrabalarınızdan birine sanki bu tavırlarla yaklaşıyor gibisiniz. Evet, bu durumun yarattığı ve yaşattığı aslında kötü etkiler mevcut üzerinizde. Ama siz bu olayı bu şekilde yapmasaydınız, bu şekilde karar almasaydınız yine sonucu aynısı gibi gelecekti. Sonuç değişmeyecekti. Onun için arkadaşım canını sıkmana gerek yok. Hani bazı olayları içselleştirip üzülmeyin. Sonuç ne olursa olsun kararlarınızın arkasında durun derim. İşin, kariyerin, eğitimin adına çok güzel fırsatlar yakalayacağım bir dönem geliyor. Böyle enteresan fırsatlar yakalayacaksın. Beklenmedik gelişmeler aslında yaşamınızda sizi mutlu edecek. Yani moral motivasyon olarak düşüksen, özellikle maddiyatın adına güçleneceğin bir dönem yakalayacaksın. Geciken haberlerin varsa kuşların tepende çıkmış. İki tane hem de. Ayrı ayrı iş haberi alabilirsin. Belki daha öncesinde başvurdun, iki yerden de haber gelmedi ama bu dönem o iki yerden de haber gelecek sizlere.
Ekip çalışmalarınız varsa arkadaşlar, bu çalışmalar tamamlanacak ve size başarı getirecek. Gelirinizde bir artış söz konusu olacak. Maddiyatın güçlenmiş. Yaptığın işler sayesinde güzel yerlere geleceksin. Toplum önündeki imajın değişecek gibi düşünüyorum. Çünkü mevki atlaman söz konusu burada. Yükselmişsin. Yani iş hayatında, eğitim hayatında, yani kariyer hayatınızda başarılara imza atacağım bir dönem olacak. İki rakamı çıktı. Bakın bu dediklerim 2 gün, 2 hafta ve 2 ay içerisinde olabilecek gelişmeler ve bugünlerde siz haberlerinizi alabilirsiniz. Kariyer yolculuğunuzda böyle geçmişten gelen olaylara bağlı sanki yeni süreçler yaşanacak gibi. Bir şunu söyleyelim, sosyal çevreniz çok genişleyecek arkadaşlar. İşin adına olsun, özel hayatın adına olsun, yeni kişiler eklenecek hayatınıza. Bunlar sanki böyle pozitif enerjili, size iyi gelecek insanlarla tanışacaksınız. Mutlu bir ortama katılmışsın. Belki birinin daveti üzerine gitmiş olabilirsin. Bir yere davet edilecek olabilirsin. Buralarda olmak seni motivasyon, moral olarak güçlü kılacak. Değişik insanlar dedim. Hani sosyal çevreniz genişleyecek dedim. Hani yurt dışı bağlantılı işleriniz gündeminizde olabilir. Tanımadığınız insanlar dedim. Hani oralara da gidip gelebilirsiniz. Aşk ve ilişki durumlarınızla ilgili böyle yarım kalan olaylar var. Ya da sonucu senin istediğin gibi bir türlü gelmemiş. Ne yapsan istediğin enerjileri yakalayamamışsın gibi. Fakat biraz aşk hayatınızı şifalandırmaya çalışacaksınız. Buna yöneleceksiniz. İlişki durumlarınızla ilgili sanki çözemediğiniz, kafanıza takılan çok şey var gibi. Karşı taraf istenilen enerjide gelmiyor olabilir size. Bir ayrılık, kopukluk yaşanıyor olabilir. Bir küslük yaşanıyor olabilir. Yani yine evliysen aranda bir kargaşa yaratan durumlar söz konusu olabilir. Bir türlü hani iletişim kurulamıyor gibi. Yani bir zincir çıkmış, tek halkası eksik, öyle söyleyeyim size. Karşı taraf biraz egolu bir insan olabilir arkadaşlar. Evet ve sanki kendi konfor alanını bu insan terk etmiyor gibi. Bazı şeylerden vazgeçemiyor. Ama yine de sizinle bir iletişim halinde olmak istiyor. Sizden de haber almak istiyor gibi.
Karşı tarafa daha verici olmuşsun ve yorulmuşsun artık yaptığın güzelliklerden. Uyumlu, sanki nazik bir kişiliğiniz var gibi burada. Elinizde küçük küçük kalpler çıkmış. Karşı tarafa uzatır vaziyettesiniz. Ve dengede tutmak istediğin bazı olaylar var, bazı şeyler var. Karşı taraf her şeyin farkında, onu söyleyeyim. Sizin ne yapmak istediğinizi, ne istediğinizin farkında. Ve bu dediğim kişinin, şu an kim için dinliyorsanız, sanki üçüncü kişiler tarafından etkileniyor olabilir. Bu enerjilerden etkileniyor olabilir. Bu enerjileri yok etmek için uğraş vereceksin ve sanki başarılı olacaksın gibi. Küs ve ayrıysanız bu kişi barışmak isteyecek sizinle. Yaptığı bir hareketle arkadaşlar size olan bağlılığını tekrar gündeme getirecek diye düşünüyorum bu kişi. Çünkü size yönelmiş, arkada bıraktığı şeyler var. Burada genel olarak bakarsam bir koşuşturma halim var, yoğun bir tempom var. Yani bir işe bitirmeden diğer işe başlıyorsun. Çok yorucu ama karşılığını alacağım bir dönem olacak. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. İlişkinde bir güzelleşme olacak. Maddiyatın eğer maddiyatını güçlendirmekse hedefin, bunu başaracaksın. Çok yoğun ilişkili insanlarla iç içe olduğun bir dönem arkadaşım. Alt tabağımız için yorumlayalım. Burada güzel niyetlerinizi, isteklerinizi tutun. İki tane isteğin var. İkisi de birbirinden güzel. Biri çok büyük. Evet, bu büyük olan sana çok hızlı gelecek. Seni çok mutlu edecek bu isteğin sana geldiği zaman. Hatta bunun için bir adak dilemiş olabilirsin. Burada bir koyun gibi bir şey çıktı, bir hayvan. Bunun için bir şey dilemiş olabilirsin. Bunu yerine getirmek için uğraşacaksın. Bu dileğin ondan hani biraz daha siz onu biliyorsunuzdur. Basit diyeyim, daha basit dilediğin şey biraz seni bekletecek. Ama gelmeyecek diye düşünmüyorum. Çünkü onu da çok canı gönülden istemişsin. Yine evli bir koç burcuysan, ilişkin yolunda gitmiyorsa, ilişkini şifalandırmak adına yeni çareler üretiyor gibisin. Kafanda düşünüyorsun, acaba neden böyle oluyor? Eşinizle aranızda problemler olabilir. Bunları yok etmek için uğraşıyorsun.
Yalnız ve bekar bir koç burcuysan, aslan grubu olan bir insanla tanışabilirsin arkadaşım. Ve isminin içerisinde çok net Y harfi geldi. Evet, çok net. Ve hemen karşınızda. Bu kişi aslında size çok yakın olan bir kişi. Belki eğitim, belki iş, belki özel hayatınızda size yakın olan biri. İsminin veya soy isminin içerisinde Y harfi var arkadaşım. Bu kişiyle tanışacaksın. Artık ilişkiniz başka bir boyuta taşınacak. Sanki şurada bir bal peteği çıkmış gibi. Sonuca ulaşamadığınız işleriniz varsa, bunlarda sorun yaşıyorsan, kafa karışıklığı yaşıyorsan, artık bu konular çözülmez, çözümsüz diyorsan, bu konuların çözüm bulacak. Evet, yani burada aslında ben burayı şu şekilde yorumlayacağım. Çünkü akış çok güzel geldi. Burası bana diyor ki artık bir acın varsa dinecek. Ağzının tadı yerine gelecek. Ve artık güzel günler yakın diye düşünüyorum. Gözyaşın dinecek. Yani biraz sabırlı olmanızda fayda var. Hani her şey hemen olsun isteyebilirsiniz ama biraz bekleyin arkadaşlar. Biraz beklemede kalın. Ve aynı zamanda hani şifa bulmaktır da onu da söyleyelim. Hasta, rahatsız dostlarımız varsa hem ruhen hem bedenen bir şifalanma söz konusu olacak. Ters düştüğün bir insan var özel hayatında. Daha öncesinde sanki ortak işler yapılmış ama sonrası güzel gelmemiş ve bununla yani sizi bir zarara uğratmış da size güzel gelmeyen işler yapmış da bundan bir uzaklaşman olmuş. Ters düştüğüm bu insan tekrardan yolunun sonunda çıkmış. Bu insanla tekrar görüşeceksin. Tekrar bir barışma söz konusu olabilir ve yarım kalan işin bu insandan dolayıysa tekrar bir tamamlanma olacak. Şurada bir erkek silüeti belirmiş. Kucağında bir çocuk var. Bir müjde alacaksın. Özellikle erkek koç burcuysan bir müjdeli haberin var sana çok yakın. Aynı zamanda hani çocuk haberi de olabilir. Onu da söyleyeyim. Onu da es geçmek istemiyorum. Ama hani böyle bir haber beklemiyorsan yine müjdeli, sevindirici bir olay yaşayacaksın. Evet. Sizler için tarot destemizden seçelim.
Melek tarot kartım, eş ruhlar kartım ve eril dişil kartım var. Bunlardan birer tane mesaj seçeceğim. Mesajları ne olacak kartlarımın? Bakalım. Evet, şunu seçiyorum sizler için. Ve eş ruhlar kartımdan seçeceğim. Şu kartımı seçeceğim. Evet. Su onlusu geldi arkadaşlar sizin için. Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenilir ilişkiler. Evet, evlilik veya işte ilişkisel diyelim, ilişkisel anlamda aşkını, ilişki hayatını şifalandırmaya yöneleceksin dedim ya. Daha çok bununla uğraşacaksın. Ama bununla uğraşırken aynı zamanda maddi gücü de yakalayacaksın. Ve hani duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor denmiş artık. Aradığın ilişki hayatındaki güzellikleri yakalayacaksın, bulacaksın. Aynı zamanda güvenilir bir kişiyle tanışacaksın. İsminde Y harfi, isminde soy isminde Y harfi var demiştim. Eğer bir partner arıyorsan Aslan burcun olabilir. Aslan grubu bir burçtan Y harfini unutmayın arkadaşlar. Böyle bir kişiyle tanışabilirsin. Birlik geldi. İki ruhun tek bedende birleşip koşulsuz sevgi ve aşkı deneyimleme vakti geldi. Yaşanan tüm zorluklar ve sınavlar bitiyor. Artık ilahi muadilinle birlikte önünüze çıkabilecek tüm engelleri aşma zamanı. Bolluk, bereket ve aşk şimdi sizin için geliyor. Çok güzel bir kartım geldi. Artık birliği yakalayacaksın. İlişki hayatın yoluna girecek. Çok güzel gelişmeler yaşayacaksın. Aşk hayatında, ilişki hayatında sıcaklaşma, tekrar bir samimiyet hali meydana gelecek diyelim. Ve Eril dişilden ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum kartı geldi. Karşı taraf bu enerjilerde olabilir. Şu an çok yoruluyor olabilir. Belki maddiyatını düzeltme peşinde. Belki yolunda gitmeyen şeyleri düzeltme peşinde olabilir bu insan. Bir kafa karışıklığı yaşıyor olabilir. Bunları düzeltip tekrar dönecek eğer bir ayrılık yaşanıyorsa. Veya ayrılık yaşanmıyor, ev içinde bir rahatsızlık, huzursuzluk varsa bu dengeler değişecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler için yorumum bu şekildeydi. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.